Evet, selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhaba. Ammar Cin Tarikatı üstünde konuşacağız. Bu filmi Batu kardeşimiz biliyorsunuz bir film isimleri yarışması yapmıştık. Yarışması demeyelim de anketi yapmıştık. Onu kazandı. Onun istediği film de buydu. Bu filmi de bonus video olarak bu haftanın 3. Türk filmi, yerli film olarak atacağım. Şimdi bu filmi ben tabii ilk defa izledim. Şimdi bu film özelinde konuşulacak olan ilk şey şu: arkadaki aganın, yani teyzenin, aga ne ya? Arkadaki teyzenin film boyunca bu şekilde gözüküyor olmasını ben çok beğendim. Çok başarılı bence. Yani doğal çok ve arkada sürekli böyle takip ediyor. Yani izliyor. Ve bunun için de filmin sonundan anladığım kadarıyla 4-5 tane ifrit var. Bir tane de değil yani, bu böyle bu kadın konak olmuş resmen. Şimdi filmin fragmanına geçmeden önce uzun süre sonra ilk defa bir Alper Mestçi ve Hasan Karacadağ'a ait olmayan bir film izledim. Bu filmin şöyle bir yorumunu yapacağım özelinde. Bir kere çekim açıları, korkutması, ambiyansları, her şeyi Dabbe ve Siccin serisinden ve Mesçi ve Hasan Karacadağ filmlerinden birazcık farklı. Bu farklılık da benim acayip hoşuma gitti. Acayip hoşuma gitti dediğime de bakmayın. Çünkü bu filmde de çok komik şeyler var. Yani komik dediğim de şu, yani eksik yapılmış, eksik yapılmış da değil, yapılamamış şeyler var. Onları şimdi birazdan yorumlayacağız filmin içerisinde. Filmin ama özelinde atmosferini, konusunu sevdim. Oyunculuklar çok kötü, çok kötü. Bir tek filme, bütün filmin bütçesi, Halil Sezaioğlu var filmde. Filmin bütçesinde bir 5 saniye gözükecek kadar yetmiş herhalde. Bir de Halil Sezaioğlu'nun kardeşi oynuyor. Halil Sezaioğlu'nun kardeşinin oyunculuğu da filmdeki diğer oyuncuların genelde üstünde. Onu söyleyeyim. Yani yine aralarında en doğal oynayan o. Hadi hızlıca başlayalım arkadaşlar.
Ammar insanların arasında karışabilen cinlerin adıymış.
Şimdi bunu ben araştırıp söyleyecektim. Fragman da sağ olsun benim yerime söyledi birileri. Ammar ne demekmiş? İnsanların içinde dolaşan insan kılığındaki cinlere deniyormuş. Bir yaşımıza daha girdik. Her filmde yeni bir şey öğreniyoruz vallahi.
Bu çocuğa da musallat olmuş anladığım kadarıyla.
Şimdi bu filmin başında bir çocuk var. Bir çocuğa bir musallat görüyorsunuz. Bu çocuk böyle rüyada, rüya içinde bir yerlere gidiyor. Değişik insan suratları, silüetleri görüyor. Bu arkada bu teyze de bunu darlıyor sürekli. Filmin başında bir sahne var. Çok hoşuma gitti. Çok güzel bağlamışlar onu. Çocuk tam rüyadan kalkıyor. Ortalıkta böyle değişik bir şeyler. Deprem gibi böyle evin duvarlarına çatlaklar değil, damarlar oluşuyor. O damarları da hiçbir filmde anlamıyorum. Niye yapıyorlarsa. Çocuk tam o damarlar çıkıyor. Sabah ezanı. Ezan okuduktan sonra mevzu dağılıyor. Ortalık böyle kavga yatışıyor bir anda. O bağlantıyı, geçişi ve ezanın doğallığını o kadar güzel yapmışlar ki ezan gerçekten dışarıdan okunuyor. O saatte çekmişler onu. Nasıl denk getirdiler bilmiyorum. Montajla yapmışlardır muhtemelen. Ama ezan dışarıdan okunuyor ve çok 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 doğal bir sahneydi. Yani filmde en beğendiğim sahne oydu arkadaşlar.
Burada bir durak sahnesi var. Bak şimdi hafif yakaladım tesadüfen. Yandaki amcanın yanağına böyle bilgisayarla bir şeyler oluşacak. İnsanların suratlarında sürekli bilgisayarla bir efektler oluşuyor. Zaten filmin sonunda ifritler çıkıyor. 4 tane. Onlar FIFA 98 bayağı. Yani bilgisayarla yapmışlar ama ya niye yapmışsın abi, onu yapma. Ben deliriyorum ya. Bu kadar güzel konu buluyorsun. Bu kadar güzel her şey. Çekimler çok güzel. Oyunculuklar hadi kötü neyse ona bir şey demeyelim. Abi sen gelip filmin sonunda 4 tane ifriti böyle halay çeker gibi kızın etrafına döndürüyorsun. İfritlerin hareketlerinin çok yapay olduğu belli. Şu an oynadığımız filmlerde, oyunlardaki ifritler gibi bir şey kullanılsa ki Hollywood'da o yıllarda kullanılıyordu. Kullanılsa çok güzel olurmuş. Kullanmamışlar. Yani yap abi, niye yapmıyorsun ya? Bu kadar mı zor? Ben bilgisayar efektli böyle yaratık koyayım 4 tane. Korksun millet. Bu sahnede de öyle, bilgisayar efekti çok fazla yüzlerde. Filmin genelinde var o da. Yani hani gene Hasan Karacadağ ile Alper Mestçi filmlerinde makyaj yapıyor. Bu filmde o da yok. Makyaj yok. Bunda direkt bilgisayarla değişiyor suratlar. Gördün mü? Bak bunda damarlar başlamış. Bak. Bilemedim abi, bunların böyle slideshow olarak yani kız döndükten sonra suratında beliriyor olması geçmiyor bana ya. Yani çünkü suratına bir şey böyle bir getirip maskeleme yapıldığı belli. Bilgisayarla yapıldığı belli. Bunlar çok bana geçmiyor arkadaşlar. Adam burada alacak suratına sık, ağzına sıkacak.
Yaptıklarınız yüzünden.
Bu arada muhtemelen ağzına bu şekilde sıkarsa ölmeme ihtimali var. Yani çünkü boynunun altına doğru sıkmış şöyle. Şu şekilde tutuyor. Kafa kalkıyor. Silah böyle tutuyor. Şimdi bu genelde ölmek isteyen tipler bilirsiniz filmde böyle sıkar. Direkt beyne. O götürür. Burada muhtemelen sakat kalmış olma ihtimali var bu herif. Yani öldürüyorlar tabii de. <laughs> Yani bu şekilde intihar etmek isteyip kendini yatağa da bağlayabilirsin yani.
Yaptıklarınız yüzünden.
Yine filmin sonunda çözülen bir hikaye var. Kimin ne olduğu, suratlar filmin sonunda çıkıyor kime ne olduğu. Onu beğendim bak. Çünkü yani birçok karakterin aslında ifrit olup bunların arkadaş grubunun içinde olması yine bir büyü mevzusu. Yani abi nedir bu büyüden çektiğimiz dedim. Yani her üç harfli filminde abi birisi de gitsin kutsal bir yere işesin. Çok affedersin. Tövbe estağfurullah. Gidip bir ağacın altına işesin de musallat olsun abi. Bir de büyüsüz olsun bu işler yani. Ya da ne bileyim 3-4 arkadaş evde korku filmi izlesin. Oturdukları ev eski bir ev olsun, ifritli olsun falan. Korku filmi izlerken başlasın mevzu falan böyle yani. Bak abi filmde Halil Sezaioğlu oynuyor ve şey hani şu bakışı bile incir reçeli ya. Yani burada bile dertli adam. Yani burada bile bir derdi var, anladın mı? Yani burada bile böyle bir aşk acısı çekiyor. Neyin acısını çekiyor bilmiyorum. Burada gördüm, bir daha görmedik film boyunca. Yine aslında üstünde aynı hırka var. Halil Sezai'yi ne yap? Evden kaldırıp getirmişler, bir gözüne lens takıp Suratına bilgisayarla efekt yapıp abi şurada bir bakış atsana gibisinden bir şey mi yaptırmışlar? Onu çok çok çözemedim. Filmin şöyle bir özelliği daha var. 3 tane falan iyi oyuncu var kullanmışlar. Üçü de ara sahnelerde yan oyuncular. Bak bir tanesi de şimdi polis olarak gelecek. Ya bu çocuk da çok iyi oyuncu. Abi bunları ana karakter olarak oynatsana sen. Halil Sezai'yi ana karakter olarak oynatsana. İçinden geçer. Gayet güzel de oynar. Bu çocuk da öyle. Sen ana karakter olarak oynattığın çocuğu polis yap. Diğer çocuğu çoban yap yani. Bak onları oyuncu olarak küçük gördüğüm için söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bunu ben tamam opera okuduk, oyunculuk eğitimi aldık, iyi hocalarla çalıştık ama bunun böyle yargılayacak olan, bunun yorumunu yapacak olan da ben değilim. Benim haddime de değil ama bana geçmedi ya. Ben bunu diliyorum. Yani bu çocuğu ve Halil Sezai'yi ana karakterlerden biri yapsaydın eğer seyir zevki daha keyifli olacaktı filmin. Çünkü öyle sahneler var ki bir aşk yaşıyorlar, eve gelmişler, işte aşk yaşıyorlar, işte şarap içelim, bu gece de uyumayalım, içki içelim. İşte kızlar korkuyor, incin hikayeleri anlatılıyor masada. Bir çocuk kıllatıyor ya ne var bunlarda inanmıyorum ben falan. Bu arada çocuk kızlardan bir tanesi masada cin kelimesini kuruyor, ding diye ışık gidip geliyor. Işığın gidip gelmesini anlarım. O sahnede bir sinyal verilmesini anlarım da. Abi her ışık kesildiğinde bzzz diye bir ses geliyor. Niye geliyor abi? Evde ışık kesildiğinde öyle bir ses gelmez ki. Evinizde elektrik kesildiğinde öyle bir ses geliyor mu? Kısa devre yaptığında pat der bir şey atar. Ya da ne bileyim bir elektrik bir yere bir kablo değer, kıvılcım atar, bzzz diye bir ses geliyor. O kadar. Burada elektrik kesiliyor, bzzz diye bir ses geliyor. Ya bu bütün korku filmlerinde var abi. Hollywood'da da var, bunlarda da var. Niye yapıyorlar anlamadım yani. Kapıyı 4 kişi çalıyor. Bir tanesinin elinde şey var. Kına var. Eli de böyle koymuş kapıya gözüksün kına diye bak. Şöyle koyuyor. Şöyle bakıyor kapıdan. Kına gözüksün diye. El böyle. Geliyorlar. Biz yolda kaldık acaba falan diye. Böyle yolda kaldık diyor. O çocuk da kapıyı açan çocuk da diyor ki gelin içeri isterseniz diyor. Abi sen eve 5 kişi gelmiş kapıya. Hepsi sapık gibi bakıyor sana. Eve niye alıyorsun abi? Ya da eve niye gel diyorsun yani. Mantık hataları. Bak gençlerin arasında benim en sevdiğim oyunculuk bu kıza ait ve bu kız adamla seviştiği bir yerde Halil Sezai'nin kardeşi yataktan kalkıp içeri giderken bir hayal görüyor. O hayal sırasında da bu kız arkaya dönüp bakıyor ve suratı değişiyor böyle. Bu burada bak dişleri falan yapmışlar yani protez takmışlar belli ki. Gözlerde de siyah lens var. Benim en sevdiğim makyaj bu. Bu yine biraz vampir makyajı gibi ama diğer izlediğimiz Dabbe ve Siccin serilerindeki makyajlara nazaran benim sevdiğim makyaj. Sebebi şu: kızın suratı kemikli, yapısı bu tarz şeylere çok uygun. Yani bu kızcağızı böyle bir ifrite döndürmek için zaten ekstra makyajı yapmana gerek yok. Ama şunu demek istemiyorum. Kız çirkin bir kız diye mi oluyor diye. Hayır. Kemikli. Kemikli suratlarda genelde yapmaya gerek olmuyor. Kemikli olmayan suratlara da ekstra protez yapıyorlar zaten. Buraları şişiriyorlar. Kemik buraları şişiriyorlar. Terrifier filmini hatırlayın şimdi onu da yapacağız palyaçoya. Bu yanakları köşeli köşeli, alnı köşeli köşeli. Hem oyunculuğu da güzel bu kızın. Diğer kızların Halil Sezai'nin kardeşinin de geçti oyunculuğu. Halil Sezai'nin kardeşi olduğu için söylemiyorum bu arada. Yani doğal oynamış o kızcağız da. Bir de bunun oyunculuğu güzel. Ya çok fazla rolde yok ama yine güzel yani.
Bu makyaj da başarılı. Şimdi bunlar bir yerden sonra artık kayış kopuyor. Kayış koptan sonra da evde sarışın kız işte çocuklardan birini öldürüyor. Sonra ne oluyor? Bunları işte teker teker kaçırma gibi bir şeyler oluyor ama aslında kaçırma da yok. Hep böyle ifritler insan kılığında olduğu için korkan karakterler de arkadaşları yanında sanıyorlar ama aslında yanında değiller. Onlar ifritler falan. Öyle bir hikayesi var. Evin içinde bu arada sürekli elektrikler kesiliyor. Böyle dışarıdan çekmişler onu. Bir kaçış sahnesinde de böyle lambalar yanıp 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 sönüyor. O bana komik geliyor abi. Öyle lamba yanması falan o şekilde olmaz ya. Evin yıkılıyor olması lazım çıkarken. Sen öyle bir sahne çekeceksin ki ev yıkılacak böyle ya. Her şey sallanacak kaçarken böyle efendime söyleyeyim çerçeveler düşecek, masalar yıkılacak bilmem ne. Sen oradan kaçarken salondan mutfağa geçiş sahnesi varsa oraya koşarken yıkılacak her şey böyle üstüne fırlayacak falan. Öyle bir aksiyon çekeceğim. Burada yok. Sadece normal ev duruyor durduğu yerde bu. Elektrikler gidip geliyor böyle. Ya birileri sigorta kutusuna geçmiş.
Tıkır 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 tıkır.
Sigortaları açıp kapatıyor 2-3 kişi.
Cinlerin Ammar grubundan kemik ve pislik.
Ya bu ifritlerden kaçtığı bir sahne var bu kızın. Orada bir bodrum katına iniyor. Bodrum katında duvarda her yerde sureler, ayetler. Ondan sonra orada fener açıyor. Fener açtıktan sonra da köşede ifriti görüyor böyle ışıkta. O sahne çok güzel. Bak orada yemiş çünkü karanlık. Orada bilgisayar olduğu anlaşılmıyor. Ama salonda bir ayin sahnesi var. Dönüyorlar etrafında. Orada bütün salonun ışıkları açık, set ışıkları açık. Yaratıkları oraya da aydınlıkta yapıştırmışlar. Yaratık oldukları çok belli. Yani şey yaratık diyorum. Bilgisayar oldukları çok belli.
Kemik ve
Bak gördün mü abi?
Günahlarınız yüzünden.
Bir ayna sahnesi var. Ayna şey GTA 1 direkt. Var ya üstten gözüküyordu böyle. Küçük arabalarla oynuyordu. GTA 1 aynanın çatladığı sahnelerin arasından GTA 1 çıkıyor böyle. Kesik kesik böyle. Bu kızın evet bu sahne delirme sahneleri, gülme sahneleri falan güzel ama işte bunun da içinde ifrit var. Ondan yapıyor böyle şeyleri diye düşündüm ben.
Geldiler.
Geldiler. Simidiye. Bak ışıkları görüyor musunuz arkadaşlar? Bak el stabil. Kitap uçtu. Tek kitap ama böyle. Bak bu sahnede bir güldük bir güldük yani. Kapının arkasına koltuk ittiniz. Koltuğu da kapının komple arkasına itmediniz. Tamam. Bu Amerika'daki böyle sandalye dayıyorlar ya o hesap. Koltuğun yanına da valizleri diziyorlar. Boş valizleri ama. Ne olacak abi o? Hani şey bir fotoğraf var ya Twitter'da görüyorsun kilide su cips koymuşlar. Bu da o hesap. Zaten ifrit bir üfürüyor arkadan kapı açılıyor. Bak gördün mü abi? Half-Life. Abicim bak arkada kaç tane ifritin var? 4 tane. Bunu bilgisayar efektiyle yapmak da kolay iş değil. Uğraştırır. Şu teyze gibi 4 tane çarşaflı, siyah çarşaflı karakteri koy arkasına. Böyle dursunlar arkasında. Boyları kafaları tavana değsin şöyle. Yüzleri de böyle bembeyaz. Gözükmesin net. Siyah lensli falan neyse işte. Onlar dursun. Bunlar ne abi? Böyle bir de bak. Şey vardır ya Street Fighter'da menüde karakteri seçtiğinde Mortal Kombat'ta şöyle bir hareket yap.
Onu da hiç anlamam. Oyunların başına niye böyle seker? Ya boş guard'da da durmuyor. Boşta duruyor. Bu hareket bu ama bak. Süspansiyon. Bunlar da öyle. Süspansiyonlular böyle beklerken. Sonra dördü teyzenin içine zıplıyor. Teyzede bir bütün oluyorlar. Kayış kopuyor sonra. Bak. Burası Inception. Inception da değil. Interstellar. Boyut mevzusu var burada. Bu farklı bir boyuta geçiyorlar. Dışarıda da hoca herhalde. Hocaydı o. Onu da çözemedim tam. Filmin sonunda bazı şeyleri anlatıyor ama o da görüyor işte gene gerçekleşiyor gibisinden falan. Böyle bir boyut mevzusu yapmıştı. Bak gördün mü abi? Gayet çektiler yani. Ben kapının patlamasını beklerdim o sahnede yani. Böyle buf diye açılmasını halatla böyle çekerek açmışlar. Yani bu sahneler böyle bu tarz komik sahneler var. Komik demeyelim de ya yine çok emek var abi hepsinde. Bak ben komik momik diyorum da bakmayın siz komik dediğime. Ben güldüm yani o sahnelerde. Çok emek var hepsinde. Adamlar bunları saatlerce düşünüyor insanlar yapmak için ama abi ya benim ezan okunuyor. Bu kızın bu arada çekildiği sahne, geriye çekildiği sahneyi ben çok beğendim. Yani çok doğal yapmışlar. Kapıdan çekiliyor. Bu çok başarılı bir sahne. Gördün mü abi? Halay çekiyorlar etrafında bak. Bak yani abi olmamış be. Olmamış yani. Gerek yok abi. Film bu kalibrede bir film değil yani. Anladın mı? Bu bunu yiyeceği bir film değil. Birçok filmde, birçok Hollywood filminde, yabancı filmde bu tarz yaratıklar filmin içinden bir karaktermiş gibi yediriliyorlar filme. Renk olarak, gölge olarak, ışık olarak. Bak teyze sonda dört ifrit içine giriyor. Ondan sonra şeytan oluyor bir anda. Yani aga geliyor artık. Yani en büyüğü geliyor. Orada kanatları açıyor. Gösterişi yapıyor. Ondan sonra film zaten paketleniyor yani. Bak. Bak o sahneyi gördün mü? Demin bahsettiğim sahne oydu işte. Bak. Nedir abi bu ya? Abi bu filmi şöyle kısaca özetleyelim. Ben bu filmi bazı orijinal içerikleri sebebiyle beğendim. Bazı yerlerini beğendim. Filmin totalini beğenmedim, onu söyleyeyim. Çünkü benim için bir filmde en önemli şey, bana filmi izleten şey oyunculuklar. Oyuncuların yaptığı mantık hataları beni filmden hep soğutuyor. Şimdi Terrifier'ı yorumlayacağım bu hafta, Palyaço filminin. Öldürdüğü karakterler o kadar salak ki abi. Filmi Terrifier olmasa, o palyaço olmasa izleyemezsin yani. O kadar salaklar çünkü. Bu filmdeki oyunculuklarda o salaklık kısmını bu film için söylemiyorum. Bu filmdeki oyuncuların oyunculuklarının bana geçmemiş olmasından dolayı birincisi filmin bir puanı oradan gitti. İkincisi FIFA 98 grafikli çok fazla yaratık var. Bu yaratıklar Bana hiç geçmedi abi. O geçmemesinden dolayı ikinci puan gitti. Üçüncü puan ise bütün hemen hemen makyajların bilgisayar efektiyle yapılmış olması. Dördüncüsü ise ana karakter gibi olabilecek iyi oyuncuların bu filmde olabildiğince yan karakter olarak çok kısa kullanılmış olması. Beşincisi ise birçok sahnenin film çekilsin diye abartılması, yani diyalogların filmin çekilmesi, yani senaryonun yürümesi için zorlama ilerletilmesi. Yani bu filmin benim için alacağı puan, benim verdiğim puan, şahsi puanım 5. Yani ederi bence o. Ama genel olarak Siccin ve Dabbe serilerinden ziyade farklı bir film izledim. İlk defa dedim ki farklı bir şey izliyorum ben. Bu filmde biraz daha böyle musallat ambiyansı var. Yani renkleri olsun, işte konu örgüsü olsun, jump scare yok filmde neredeyse, hiç yok. O çok güzel. O sebeple böyle izledik biz bu filmi sıkılmadan, onu söyleyeyim size. Yani böyle izletti kendini ama bazı sahneleri dedim ya ne oluyor lan falan, ya bu ne ya, niye buna ne gerek vardı falan diyerek izledim ama sonuna kadar izlettirdi. En son sahnelerde birazcık geçmek zorunda kaldım finalde. Çünkü o flashbacklerden artık böh geldi yani. Bütün filmlerde flashback, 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 flashback. Hepsi birbirinden kopyalıyor abi. Hepsi yani Türk yönetmenler niye birbirinden örnek alıyor anlamıyorum bunu. Abi dışarıdan örnek al ya. Yapılmış iyi örnekler var. Oscar almış filmler var. Kült olmuş filmler var. Onlardan örnek alın. Birbirinizden değil. Çünkü birbirinizden örnek aldığınızda gelişemiyoruz arkadaşlar. Dışarıdan örnek alırsak gelişeceğiz. Yani yapılmış iyi şeyler var. O iyi şeyleri örnekleyerek geliştireceğiz kendimizi. Durum bundan ibaret. Özetleyelim. Puanımız 10 üzerinden 5. Bu film izlenebilir bir film. Tavsiye ederim. Ben diğer filmlerini de merak ediyorum. 2, 3'ü, 4'ü falan var bunun da galiba böyle. Onları da yapıp paylaşacağız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yine arkadaşlar vaktinize sağlık. Teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi, mümkünse arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bunlar biliyorsunuz itici güç oluyor. Kanal büyüyor. Kanal büyüdükçe daha fazla sohbet etme imkanımız oluyor. Bu sohbet de benim burada olma sebebim zaten. Sohbet için buradayım. Keyif alıyorum sizlerle bir şeyler paylaşmaktan. Birçok filmden izledikten sonra sizin yorumlarınızdan bir şeyler öğreniyorum. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftanın diğer videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.